Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu, Yay olan kadın ve erkeklerimiz, sizler için Temmuz iki bin yirmi bir için Kelt haçı açılımı yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Siz de bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bakalım yay burçlarımızı ne bekliyor Temmuz iki bin yirmi birde? Gündeminiz et, ay, etki veya gidişat. Yakın geçmişten olmuş. Aklınızda ne var? Kalbinizde ne var? Temmuz'da ne olacak? Sizin çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız. Temmuz ayı neyle bitecek sevgili Yay burcu arkadaşlarımız? Evet. İlginç kartlar geldi. Değnek ası var. Bir başlangıç. Bu bir e, düşünceniz var. Bir isteğiniz var. Bir hayaliniz var. Bu düşünceyi, bu hayali, bu isteği hayata geçirmek için yanıp tutuşuyorsunuz. Bir an önce olsun istiyorsunuz. Bir şey başlasın istiyorsunuz. Bir şey başlatmak istiyorsunuz. Ve bu nedirse bu başlangıç size böyle acayip bir enerji veriyor. Güç veriyor, kuvvet veriyor, istek veriyor. Böyle hevesle bir şeye başlıyorsunuz. Peki bakalım gündeminizde ne var? Kupa Kraliçesi. Su grubundan bir kadın olabilir bu. Şart değil. Bu sizin kendi duygusallığınız olabilir. Anneliktir, merhamettir, sevgiyle yanaşmaktır, birisine yardım etmektir. Duygusal e, iniş çıkışlarınız da olabilir. Sevgi, aşk konuları olabilir gündemde. Şöyle enerjiye, kartların birbirine duruşuna baktığımızda, şimdi buraya geleceğim. Gidişatta ne olacak? Siz böyle sanki yardım eli uzatıyorsunuz gibi herkese. Elinizde kupa, elinizi uzatıyorsunuz. Herkese elinizi uzatıyorsunuz. Erkeklerimize böyle bir kadın şart değil, su grubundandır değil. Sevecen, e, merhametli, yumuşak kalpli bir kadındır bu.
Gidişatta ne var? Burada bir e, hakkını savunmak var. Yani burada ya bir kadınla tartışma çıkıyor ya da size ait olan şeyi siz korumak istiyorsunuz. Yani benim bu duygusallığıma, benim bu merhametime, benim bu iyi niyetime haksızlık eden herkesin canını yakacağım diyorsunuz. Ben duygusal doyum istiyorum. Ben rahatlık, sakinlik, huzur istiyorum diyorsunuz siz. Farklı şekilde karşıma geçeni, farklı enerjilerle bana geleni ben böyle yere sereceğim. Bana ait olanı ben koruyacağım. Durumunuz ne olursa olsun. İş de olsa, para da olsa, duygusallık da olsa, annelik de olsa, aşk da olsa, ne olursa olsun. Siz bu ay kupa enerjisinde olacaksınız. Yumuşak, anlayışlı, yardımsever. Bir taraftan da sert bir enerjiniz olacak. Koruyacaksınız. Bu durumunuzu korumak isteyeceksiniz. Erkeklerimiz için iki tane böyle kadın olabilir. Biri böyle yumuşak, kalpli. Diğeri daha bir agresif, daha böyle soğuk, daha böyle kendinden emin, ona ait olanı koruyan, biraz sert bir şekilde koruyan ama. Aşkla, sevgiyle değil, biraz sert, soğuk, savaşla. Neyse, burada arkadaşlar bir e, bir savaş var. Gündeminizde bir savaş var. Belki siz e, bu savaşı bitirmek için kupa uzatıyorsunuz. Ama karşı taraf size sert duruyor böyle. Bu illa kadın erkek olmak zorunda değil. Kadınlar kadınlara karşı da olabilir böyle. Erkeklere karşı kadınlar da olabilir böyle. Yani siz kupa uzatıyorsunuz ama karşı taraf sert duruyor. Kılıçla duruyor size karşı. Peki yakın geçmişte ne olmuş? Bir yolculuk. Bir şey sıfırlanıyor. Bir şey bitiyor. Bir yola çıkıyorsunuz. Ama bu çıktığınız yolda hiçbir şey yok. Sıfır. Üstü başı da böyle fakir kıyafetler içinde insan bir yolculuğa çıkıyor. Yani tamamen her şeyini bitiriyor, sıfırlıyor. Yanına köpeğini alıyor. Ev hayvanı olabilir bu, fark etmiyor. Veya sadık bir arkadaşı olabilir bir yol, yolculukta. Bu yolculukta sadık bir insan da olabilir bu. Arkadaş da olabilir. Onunla bir yolculuk. Fiziki yolculuk da olabilir bu. Yalnız başınıza fiziki bir yolculuğa da çıkabilirsiniz sevgili yaylarımız. Aklınızda ne var? On kılıç geldi. Bir şey bitiyor. Evet, biraz üzücü bitiyor.
Biraz canınızı yakıyor ama bitiyor. Bu sondur. Artık bundan sonrası yok. Bundan fazla artık hiç kimse sizi böyle üzemeyecek, e, incitemeyecek, sizi böyle yataklara düşüremeyecek. Veya bir erkektir bu. Hasta yatağında yatan bir erkek. Aklınızda o insan var. Belki ona yardım etmek istiyorsunuz. İnsan şu anda hasta yatağındadır. Yardıma ihtiyacı var. Veya bitmiş bir şeydir bu. Ona yardım etmek istiyorsunuz. Bu aklınızdadır. Kalbinizde ne var? Kalbinizde şeytan geldi arkadaşlar. Ee, evet, şeytanı sevmiyoruz. Şeytan kötü bir enerjidir. Burada bir e, istek var. Hani burada yanıp tutuşuyorduk ya. Bunu elde edeceğim diye. E, kalbinizde de şeytan evet bizi biraz yoldan çıkarıyor. Diyor ki ah bak al sana elma. Bu elmanın karşılığında ben sana neler vereceğim. Biz de düşünüyoruz acaba mı? Ama unutmuyoruz. Şeytan ee, bir şey verdiği zaman çok fazlasını geri alır. Onun için kıskançlıktır, fesatlıktır, art niyettir, birini kullanmaktır, bağımlılıktır, aşırı bağımlılık da olabilir bu. Bunlardan uzak duruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey de olabilir. Aniden bir şey başlıyor sizde burada. Aşık oluyorsunuz. Öyle bir bağlanıyorsunuz ki kalben insana. Bu yeni çıktığınız yoldadır. Bir şeyi bitiriyorsunuz kafanızda. Aşırı bir tutkuyla bir şeye bağlanıyorsunuz siz. Bu insan da olabilir, bu durum da olabilir. Nedirse sizi böyle artık elinizi ayağınızı yerden kesiyor. Diyor ki yok sen bunu yapacaksın. İşte bu senin son şansın. İşte bu parayı elde edeceksin. Gerçi burada para gözükmüyor ama örnektir bu. İşte bu, bu şeytana uyacaksın, gideceksin, bu kupayı alacaksın. Hayır arkadaşlar, yap, yapmıyorsunuz. Böyle bir şey yapmayın. Bunun için böyle kılıçlar var burada. Yani bu kadar sert, bu kadar illa benim istediğim gibi olacak olayını yapmayın. Gidişatta bakalım Temmuz'da ne olacak? Bir yolculuk daha var burada. Sizin kesin yolculuğunuz var Temmuz ayında. Belki şimdiden hazırlanıyorsunuz. Temmuz'da da bu yolculuk var.
Ee, bakın arkadaşlar ve burada bir ay kartı var. İki tane büyük arkana var. Yolculuk, ruh, ruhsal büyüme. Sizden yaşça büyük bir insan da olabilir bu. Veya bir yol arama, bir ışık arama. Partnerlik var burada. Karanlık bir durum var burada. Ay, önümüzü göremiyoruz. Bu partnerlik bize ne getirecek bilmiyoruz. Bu insan size fenerle geliyor, ışık tutuyor. Siz de ona kupayla gidiyorsunuz. Bakın karşı karşıya durmuşlar, yüz yüze durmuşlar. Sanki sizin kupanızdan faydalanmak istiyor. Faydalanmak demeyelim de buna. Siz ona yardım elinizi uzatıyorsunuz. Onun da zaten yardıma ihtiyacı var. Size doğru geliyor. Kendisi çıkmazda. Bu size benzemiyor. Sanki karşınızdaki insanın böyle bir durumu var. Yalnız, kendini yalnız hissediyor hayatta. Bir karanlık partnerlik durumu var. Bir çıkmazı var. Size doğru ışık tutuyor. Yardım istiyor gibi sizden. Siz de evet. Bir taraftan yardım etmeye hazırsınız ama diğer taraftan da şimdi sizin kendi işleriniz var gibi. Hani biraz onunla ilgilenmeniz gerekiyor gibi. Sadece böyle evet yardım edeceğim sana ama şimdi değil. Böyle bir durumunuz var. Yardım edeceğim ama şimdi değil. Hatta siz nasıl yardım edeceğinizi bile bilemiyorsunuz şu anda. İstiyorsunuz, evet. Anlıyorsunuz. Kupada uzatıyorsunuz. Ama nasıl yardım edeceğinizi bilmiyorsunuz. Onun için burada bir anlaşılmamazlık var. Karanlık bir durum var. Bu insanı bu karanlıktan çıkarmanız lazım sizin. Bakın insan arkasını dönmüş bu karanlığa size doğru geliyor fenerle. Bu karanlıktan çıkmak istiyor insan. Tamam, bakalım siz ee, duruşunuz nedir çevreye karşı? Güç. Güçlüsünüz, kuvvetlisiniz, kendinizden eminsiniz. Bir büyük arkana daha geldi. Çok büyük arkanalarınız var arkadaşlar burada ve çok fazladır. Ee, kendinizden emin, stabil duruyorsunuz yerinizden. Güç, kontrol sizin elinizdedir. Herkes de sizi, çevre de sizi öyle görüyor, güçlü görüyor. Ne istediğini bilen bir konumdasınız. E, tüm güç, hayatınızın tüm gücü, kontrolü sizin elinizdedir ve istediğiniz insana istediğiniz şekilde de yardım edebilirsiniz. Böyle bir enerjiniz var Temmuz ayında. Çevre size karşı nasıl duracak? Muhteşem bir şekilde çevrenin de size karşı bir duruşu var. İmparatoriçe geldi. İmparatoriçe e, sizi herkes böyle Sıradan bir insan gibi değil de tahta oturmuş, güçlü konumda olan anne, eş, sevgili, maddi durumu yerinde olan bir kadın, kendinden emin, ne istediğini bilen, saygı duyulması gereken, sayılması gereken. Yani bu kadının karşısında baş eğiyor herkes. Kraliçe çünkü, imparatoriçe. Herkes sizi böyle görecek. Yani tahta oturmuş, güçlü, kuvvetli, merhametli, kendisinden emin, herkese yardıma hazır. Bolluk, bereket içinde rahat, mutluluk veren, huzur veren, güven veren bir kadın gibi görecek herkes sizi. Size öyle de yanaşacaklar arkadaşlar. Erkeklerimiz sizi evli görebilirler. Hayatınızda, gündeminizde sevdiğiniz bir kadın varsa ona doğru siz yol arıyorsanızsa bu kadın da sen evlisin diyecek sana. Git eşinle işini hallet. Bu partnerlik karanlıktır. Ben evet kalben sana bağlı olsam da aklımda böyle bir şey istemiyorum. Sevgiliniz size böyle bir atar yapabilir bu aralar. Evli görüyor sizi çünkü. Veya sizin çok önemli, daha önemli, sizin için çok daha önemli bir kadın var hayatınızda. Sizi öyle görüyor. Onun için burada evet seni seviyorum ama ben bu partnerlikte önümü göremiyorum. Onun için böyle bir soğuk savaş olacak burada. Peki umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz nedir? Bir yolculuk var burada. Araba kartı geldi. Hmm, durduğunuz yerden, bulunduğunuz yerden e, hızlı bir şekilde ilerlemektir bu. Bir yolculuğunuz varsa ki gözüküyor. Umutlarınız o yolculuğadır. Hedefiniz o yolculuktur. Yoksa öyle bir planınız partnerlikle ilgili bir hız alma, bir yol alma, bir ilerleme, başarı elde etmektir. Hmm. Kontrolü, hayatınızın kontrolünü, gidişatı kendi elinizde tutmayı bilmektir, başarmaktır. Umutlarınızda, hayallerinizde, hedeflerinizde bu var. Veya bir tane erkek var burada. Genç bir insan değil bu. Belirli bir yaşta bir insandır. Onunla ilgili hayalleriniz, hedefleriniz var. Babanız da olabilir, patronunuz da olabilir, bilmiyorum. Uzak yoldandır bu insan, yanınızda değil, uzak yoldadır bu insan. Onunla ilgili de umudunuz, hayaliniz olabilir. Korkularınızda ise tam tersi. Ya ben bu atları dizginleyemezsem, ya ben bu kontrolü kaybedersem, ya ben bu hedefime ulaşamazsam, ya ben bu kadar güçlü kalamazsam.
Ya ben iki durumu birden idare edemezsem, ya bu insan bana zarar verirse, ya beklediğim gibi olmazsa. Yani böyle bir korkularınız var. Peki bakalım Temmuz neyle bitecek? Arkadaşlar sizin yolculuğunuz var. Bu ay kesinlikle çoğunuzun, çoğunuzun kesinlikle burada bir yolculuğu var. Değnek şövalyesi var. Bu da bir yolculuktur. Aktif harekettir. Koşturmacadır. Burada artık genç. Burada biraz yaşlıysa burada genç bir enerji var. Uzak yoldan yine koştur koştur size biri geliyor. Ya da siz bir yere gidiyorsunuz. Canlanma olacak. Aktiflik olacak. Hareketlilik olacak. Güzel enerjidir. Bir tek şeytana dikkat edin. Bağımlılık yapıyor şeytan. Hani burada önünüzü göremiyorsunuz ya, bir partnerlik var burada. Böyle bir aşırı bağlılık olabilir. Gidişatta ama güzel enerjileriniz var. Bakın ne kadar güzel. Hem görün kaç tane büyük arkananız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane arkadaşlar. Çok önemli bir süreçten geçiyorsunuz. Çok önemli bir döneminiz var Temmuz ayında. Gidişat süper, muhteşem. Siz güçlüsünüz. Çevre de sizin gücünüze güç katıyor. Yolculuğunuz da muhteşem, güzeldir. Bu, bu fiziksel bir yolculukta olsa, bu manevi bir yolculukta olsa, hedefiniz düzgün belirlenmiş, yönünüz düzgün seçilmiş ve bir hareketlilik olacak. Kadınlarımız. Şimdi iki güçlü kadın yan yana duruyorlar. Herkes kendinden emin. Birisi daha genç olabilir bu kadınlardan. Diğeri daha olgun. Bu yolculukta bir aktiflik, bir hareket, güzel enerjiler var. İkiniz birlikte yolculuğa çıkabilirsiniz. Kızla, kadınla bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu gidişatta e, erkek, iki tane erkek, biraz birisi yaşça büyüktür, diğeri gençtir. Böyle bir erkekler de sizin bu gidişatınıza etki edebilir. Veya erkek değilse, hayır benim gündemimde erkek yok. Bu sizin yolculuğunuzdur, harekettir, aktifliktir, güzel, muhteşem enerjidir. Enerjiniz çok güçlü, çok yüksek. Sadece buraya biraz dikkat edin ve burada aklınızda bir şey bitiyor ya da hasta yatağında bir insan var, ona yardım etmek istiyorsunuz. Böyle bir durumunuz var sevgili Yay burcu arkadaşlarımız. Erkeklerimizde iki tane böyle güçlü kadın olabilir.
Ya da güç gerektiren, kontrol gerektiren bir durum olabilir. Her nedirse gidişatta kötü hiçbir şey yoktur. Tam tersi, açık yollar, olumlu pozitif bir durum var. Yolunuz açıktır. Belirlediğiniz hedef düzgündür. Çok olumlu, başarılı bir şekilde Temmuz ayını bitireceksiniz, tamamlayacaksınız sevgili Yay burcu erkeklerimiz ve kadınlarımız. Evet, sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.